Bir de az önce bir mesaj geldi.
Kadıköy'de de mi var?
Yurt dışında darbe olunca bizim ne yapmamız gerekir? Elektrikler gidecek diyorlar. Akıllı telefon kullanılmaz olursa nasıl haberleşebiliriz veya nasıl Türkiye'ye haber verebiliriz? Almanya'dan böyle bir mesaj geldi.
Bununla ilgili özel bir program yapacağız. Çünkü çok kapsamlı bir cevap lazım buraya. Yani uydu darbe videosu, evet, yani uydu telefonunun markasına kadar vermek zorundayız. Çünkü benim uydu telefonum yüzümden saniyelerle kurtardım. O filmlerdeki mevzuyu yaşadım. Ben Suriye'de öldürülüyordum.
Hı hı.
Çünkü o uydu telefonunun sahibi Beşar el-Esad'ın aile dostu çıktı. Ve o uydu telefonu kullanan herkesin frekansını Beşar Esad'a veriyordu. O da Şam'dan, yani Beşar Esad derken Baas'a. Baas da havadaki uçaklara veriyordu. Bunu bana anlattıklarını mücahitler, ben inanmadım. Onlar ev sahibiydi, ben misafirdim. Onlar komutandı, ben gazeteciydim. Ve inanmadım. Onlar en son dediler ki bizi riske atıyorsun. Bu miye bir miye böyle, %100 bu böyle dediler. Ve sonra ben bir yere gittim o uydu telefonuyla, bir tane örnek veriyorum.
Hı hı.
Gittim, konuşmadan 15-20 saniye sonra arabaya binip bam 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 dağ başını vurdular. O dağ başında bir tek ben varım işte. İki tane tepenin arasıyla anlatıyorum. İnanmıyordum demin dedi şoför bana. Ben kala kaldım. İşte oraya kadar. O yüzden onun için ayrı bir program yapmamız lazım. Yapacağız.
Pekala.
Ben yine söylüyorum. Hani bizim bütün meşguliyetimiz sabahtan akşama kadar, yani 6.02 diyeyim ben size. İşte zaten hepimiz beraberiz, görüyorsunuz zaten. Bizim bütün meşguliyetimiz Analiz TV'yi ayağa kaldırmak üzere.
Evet.
Ama bir şey kalmadı. 550 bin lira bir <laughs> açığımız kaldı. Toplayacağız inşallah. O kadar mı kaldı? 575'ti. Ne aldık? İşte 20 bin lira hayat tasarrufumuzda 550 bin lira kaldı. Toplayacağız, bulacağız.
İnşallah.